Nisan ayından merhabalar, iyi akşamlar. Bu sefer günaydın yok, bu sefer hüzünlüyüz, gecelerdeyiz.
Ağlama efekti veriyorum.
<laughs> Altı kat çıktıktan sonra bizim sıfat. <laughs> Allah kahretsin yani.
Havada nasıl esiyor?
Evet, Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız.
Esen esene.
Bugün teravihten sonra tüm milleti gördük.
Ama teraviye gitmedik.
Evet. Cenaze falan zaten cenazeye de girmiyor.
Namaz da kılmadım.
Hiç.
Önce şu mezarlığın adı neydi?
Köpekten kaçıyoruz.
Tabii oğlum. Klasiktir şu. Şunun üstünde otursa adam.
<laughs> Evet, Nazlı az önce köpekten kaçtığı için çok mutlu. Boyu çıkmıyor böyle tutunca, gene her zaman oldu. Gene yapmamamız gereken bir şey yapıyoruz. Her zaman oldu.
Biz ne zaman yapmamız gereken bir şey yaptık?
Hiçbir zaman yapmamız gereken bir şey yapmadık.
Ne zaman? Hiçbir zaman yapmadık.
Yapmamamız gerekiyor. Gene her zaman olduğu gibi. Gözcümüz nerede? Diğerleri ne yapıyor? Yılbaşına da aynı tavsiyeyi verdim. O bok gibi, onu boş verin.
Salak çocuk.
Geçen ben
Bakın İlayda yanımıza geldi terlikleriyle. <laughs> Koşarak.
Terkeni çekme rezillik.
Arabanın içinden Ceren diye bağırıyor.
Bir de ablam gibi.
Galatasaray bir sıfır yeniliyor şu an. Millet sokağa falan çıkmaya başladı. Çıkmayın, işimiz gücümüz var bizim. Koşuyoruz.
Hayır çıksınlar, biz onları yeneceğiz, tamam mı? Bugün yenmek için var.
Galatasaray.
Bir kere.
Evet, derbi günü fanatikleşmeyin.
Biz kaç aydır bu anı bekliyoruz.
Ver ya.
Lütfen yapmayın.
Al konuş.
Hayır namınıza
Ay.
Ay. Ay diyor.
Ay. Şu aradan gidelim.
Nasıl?
Evet evet.
Şu aradan gidelim.
Evet evet hadi.
Yürüyün.
Bunlar bizi ara sokaklara sokuyor. Bir bok olursa ne olur bize yardım edin.
Sikecekler.
Polisin numarası kaçtı?
Ya ileride burası bizim mahallenin ara sokağı.
yüz elli beş.
Bir şey olmaz.
Ha, yüz elli beş polistir.
<laughs>
Ama yüz on iki arayınca hepsi çıkıyormuş.
yüz elli beş polisi yalnız.
Çıkıyor.
Ay evet dur. Belki, belki burada teravih daha bitmemiştir. Herkes aynı saate bitmiyor.
Bir.
Değil mi? İlayda sen imanlısın.
Herhalde. Oğlum hocasına göre lan sana.
Oğlum ben hiç cami saatlerini bilmiyorum ha.
Aynen hoca. Bu arada gerçekten hocasına göre değişir o ya.
Geçen kendimi hocaya okuttum. Sonra şurada sivilce vardı ya, indi. Demek ki uğurlu geldi hoca. <laughs>
Gel gel sağdan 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 şu tarafa gitti, o tarafa Suriyeliler.
Ah bulduk.
Eee Sema daha daha nasılsın?
Ben geldim.
<laughs> Aynen.
Şimdi Cüneyt Hoca'yla gideceğiz. Aa gittik.
Gel.
On dakika içerisinde kapanacaktır. Alışverişinizi tamamlayıp kasalara yönelmenizi rica olunur.
Kapanacakmış. Yo.
Böyle durdur da.
Niye?
Ya bazen olmuyor ya.
E oluyor işte.
Bazen olmuyor.
E oluyor. E oluyor.
Bazen olmuyor. İnternet, <laughs> İnternette sorun var ondan.
Kırdın kırdın.
Zaten buradan almış ki.
Hayır on bir yazıyordu.
Ha şimdi bak. on bir değil o sıfır nokta bir.
Yalan. Hayır. Editliyorum editliyorum.
Beni işte.
Tamam seni hashtaglerim altına. Medine hurması aldık. Ramazan Ramazan gidiyor.
Varamadım. Nazlı'yı arıyorum. Açmıyor.
Ara ara. Nazlı aç telefonunu. Medine hurmamıza gidiyoruz.
Şu an
Şimdi manda yoğurdu arayacağız.
Medine hurmamıza gidiyoruz. Dedemi arayın oğlum.
Tamam neyse dur. Medine hurmamıza gidiyoruz. Sayra manda yoğurdu arıyor. A yüz birden falan.
Çok çok
Kaç liradır ki? Vardır bir yüz, yüz elli, beş yüz.
Abi kuzenim benim. Arkadaşlar.
Ay konuş.
Ay
Saçlarımı kestirdim.
Ay.
merhaba arkadaşlar. Beni hatırlıyorsunuz. Öbür bir tane daha video var.
Al İlayda.
Oradan tamam mı?
Ha.
Ben de YouTube kanalı açmayı düşünüyorum. Dün hatta açmayı düşünüyordum.
Canım sayem. Herkes örnek oluyorum.
Aynen.
Ben İlayda'ya dondurma ısmarladım. Gel. Şöyle dur bakayım. <laughs> Yarın gözüküyor senin, ne yapalım?
Yarın gözüküyor ya.
Bebeğim gel. Çakal fan club açıyoruz artık.
Şurama Vargas yazdıracağım.
Ben de burama çakal yazdıracağım.
Ha ben şu Ebra yazdıracağım şuradan. Hatta
Gösteri yapanlar
Kevser'in gözü serisini izlemeye geldik. Çocuk bayramı. Oo. Şu çubuklarla ne yapacaklar? Ciddi soruyorum, ne yapacaklar? Oturuyor.
Açıp kapatacaklar, onu şöyle atlayacaklar Drone varmış Ceren.
Ha, okey. Dur evet. Oha drone var.
Göremiyorum ama.
Şurada şurada. Göremiyorum, ben de buradan bak.
Görüyorum. Drone var yukarıda.
Kimin o?
Benim değil ya.
Oo, bebeler gösteri yapıyor bak. Aa çok küçükler. Bunlar ne, anaokulu mu?
Evet.
Rümeysa abla bir gösteri yaptı az önce, üf, taklalar havada uçuştu böyle.
Uçtu o ara.
Canım, yirmi üç Nisan hakkında ne düşünüyorsun?
Mert
<laughs> Evet, mübarek şey yazıyor, mübarek hoca var. Buraya daha önce de getirmiştik. Senin bayramın yani.
benim bayramım.
Bunlar sekiz olduğu için benim de bayram. Ben daha çok bayram gibiyim bugün. Daha renkli. Bunlar böyle soluk bilmiyorum. yirmi üç Nisan'da yapılabilecek en güzel aktiviteyi yapıyoruz.
Mesela bile ben bile unuttum.
Lahmacun yiyoruz.
Yemek yemeye gidiyoruz.
<laughs> Tabii. Lahmacun.
Öneririm yirmi üç Nisan'da lahmacun yiyin.
Ayran.
Lahmacun.
Tabii sekizinci sınıfları aldım yanıma gidiyoruz. Nerede la diğeri?
Biz ders çalışmıyoruz.
Salak anne diye bağırıyor amele.
Anne.
Manyak.
Çıkıyorsun yüklemiyorsun.
Atıyorum, görmüyor musun?
Biz hayır takip etmiyoruz.
Kör. Vallahi atıyorum.
Hayır. En son Şubat ayı şeyini atmışsın. Takip ediyorum, bakıyorum.
<laughs> Martı atamıyorum. Hafızam dolu, çekemiyorum o yüzden. Şurası boş, şuraya geçip oturalım.
Çekin.
Sayra'ya lahmacun getirdik. Evet. Özlü sözünü söyle. Lahmacunu yeşillikle seni <laughs> gelinlikle.
Aynen nereye gidiyorsun? Anana gidiyor.
Annenle beni de götür. <laughs>
Nereye gidiyorsun? Ne?
Sen oynamayacaksın ki. Sen niye gidiyorsun antrenmana?
Keyfimi, kahyası.
Keko. Sayra kediyle cebelleşiyor bak. Çıkıyorum evden dedi.
Geliyormuş.
Sana miyavlıyor lan bir şey de geliyor bak.
Sana yürüyor. Kedi Sayra'ya yürüyor.
O Sayra'nın yemeği.
Sen yiyemezsin.
Senin değil.
Sana getirmedik kedi.
Senin değil o, ağlama. Şimdi Aylin'e lahmacun vermeye gidiyoruz. Lahmacuncu başı olduk. Gelen geçene lahmacun dağıtıyoruz.
Lahmacuncu.
<laughs> Ama bakın arada çok az mesafe var.
Lahmacun.
Ereğli olunca burası tabii. Şurası Sayra gidiyor, şurası Aylin'in kuaför, şurası bizim ev.
Bizimki de biraz ötede biraz.
Herkes buralarda oturuyor tabii. E- Elif Naz gidiyor, onlar çok uzaktalar.
Orada.
Çiçeklere bakın. İlkbaharımız gelmiş.
Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Yok.
Aylin'cim sana da lahmacunu beleşe postalıyoruz.
Bu şarkı yapacağım. Ceren yeni videolarını bekliyorum.
Tabii oğlum, yeni videolarımı bekleyin.
Arkada da ben gidiyorum.
Ben...
Ben de burada yayındayım arkadaşlar.
<laughs> Manyak. Oyunda geliyor. Bugün Ramazan'ın son günü.
Abi bir dakika çıkın.
Mayıs ama olsun Nisan gibi sayacağım ben bugün. Çünkü hala Nisan'da gibiyiz.
bir Mayıs değil miyiz?
Olabilir olsun, ben Nisan'da hissediyorum kendimi. Açım hala. Aç aç antrenmana geldik. Ben geldim yani, oruç değil, imansız.
Sen hala YouTube'a video mu atıyorsun?
Herkese evet, evet. Herkese hatırlatıyor diyor. Arife günü oruç tutumdan sevap kazanıyorsun. Kendi tutmuyor şu an.
seksen yıl.
seksen yıl evet. E sen tutmadın.
Ben seksen yıl orucumu kazandım valla.
Evet ama tutmadın.
Ama kazandım.
Ama tutmadın, hatırlatınca mı kazanmış oluyorsun?
Evet.
Orucum. Of of. Mehmet şov yapıyor şu an. Bayağı şov yapıyor.
Ceren şaka yapıyor.
Ne?
Bak izledim.
Hayır kardeş gel.
İzledim benim gibi Selamünaleyküm.
Şovunu yap öyle git.
İzledim benim gibi oldum sen.
Tamam okey. El selam veren sensin abi şu an. Mehmet şov yapıyor, bakın bakın. Of.
Kanala mı çekiyorsun?
He.
Atmayacak.
Atamadım ki.
Atacağım.
Atmayacak.
Atacağım. Girelim iddiasına gel. Gel girelim iddiasına, atacağım.
Lan ata zaten bir dakika.
Kaç abone?
Ha bilmiyorum. <laughs> Ben öylesine çekiyorum.
Cemre Solmaz'ın kankası.
Aynen abi Cemre. <laughs> Yo ben Çakal Fan Club açtım biliyor musun?
Ya şaka.
Çakal story'mi gördü, Reşkol story'mi gördü, Kutay story'mi.
Şakala aşık, şakala aşık, aşık. Ciddi ciddi aşık.
Çakalı severim.
Aşıksın.
Cemre Solmaz'ın kankası ya.
<laughs> Tabii oğlum. Hiç sevmem kendini. Neyse.
Tamam gelme.
Ben kaleye mi geçeyim?
Bana bir tane sağlam adam lazım.
Al ben.
Tamam siz üçünüz olun, biz dört kişi olalım.
Tamam onu da al. Manyak. Islak lan. Islak. Her yer ıslak. Yağmur yağıyor gerizekalı hani. Beynine bağla beynine.
Ha ne olacak Allah?
Çok mantıklı lan.
Ölecek mi?
İşte bende beyin var arkadaşlar.
Top gelirse?
Var da pek kullanmıyorum.
Abi.
<laughs> Evet, futbol oynayıp dönüyoruz. Biraz beni eziklemiş olabilirler futbolda ama kamera niye böyle tost makinesi gibi ya?
Bak bak kendisi neyse boşver.
Bağır Suriye. Gizli numara arıyor, açmak istiyor. Vallahi gizli numara arıyor. Ver ver ver. Hayır.
Bir ya.
Beni niye gizli numaradan arıyorsunuz? Arayacaksanız normalden arayın yani. <laughs> Boş yere geriliyorum burada. Bir daha gizli numaradan ararlarsa Mehmet Hüseyin açacak. Allah'ın kekosu yani, her şey yapabilirsiniz. Gizli numaradan aramayın.
Ne yapacaksın onu? At şey yapalım mı Ceren?
Açacağım. Ha.
Biz şimdi Meriç'le falan yapıyorduk böyle. E, rastgele numara yazıyorduk. Bazıları tutuyordu. Adamları trollüyorduk böyle.
Böyle beni tanıyanlar genelde gizli numaradan arıyorlar.
Davayla.
Manyaklık olsun diye hepsi gerizekalı. Bakın balon aldım. Elif Naz ellemek istiyor ama veremem ona Hayriye'yi. Hayriye'yi bırak Hayriye. Bak Neza. Bu Hayriye ya. Hayriye. Hayriye. <laughs> Ama bu daha güzel bir espri. Hayriye'ye laf edersen sana espri yaparım. Sus. Hav hav. Hav.
Benim.
Şu an diyor ki acaba beş yaşındaki çocukla gezsem daha mı akıllı falan diye düşünüyor Neza. Hayır oğlum. Hayriye bak. Hav hav.
Ne beş oğlum? Altı ay çözsene ben.
Sus, ne diyorsun ya? Kes sesini. Ben çok akıllıyım.
Oğlum cidden ne zaman
Büyümeyeceğim. Parçaları çalıştırmaya yeten bir beynim yok. Ya da var ama ben kullanamıyorum. Şimdi plağımızı kutusundan çıkarıyoruz. Ben sadece Bodrum'u çalmak istiyorum şu an. B kısmını kullanın diyor. Nerede yazıyor? Ha, burada A yazıyor küçücük. Bakın burada minik bir şekilde A yazıyor. Minicik. Ama burada B yazıyor. Tamam. Ay çiziliyor mu? Dur, dur, dur. Tamam. B kısmını koyacağız. Ama buradan düşecek mi? Bakayım. Doğru yere mi koydum lan acaba? Göremiyorum ki. Nasıl koyuyoruz? Tamam. Bunu buradan kaldırmam gerekiyor bir dakika. E, buraya sığmadı. Heh, tamam. Oldu şimdi. Okey. Şimdi burada iğne var. Plakçaları açıyoruz. Bu kabloyla çalışıyorlar. Şu kablo olmadan çalışmıyor manyak şey. Normal plakçalarla çalışır benim bildiğim kadarıyla. Bu arada speed up yapabiliyoruz. En güzel özelliği bu. Şimdi döndürmeye başlayalım. Dönüyor şu an. İnsan gibi dönüyor. Dünya gibi dönüyor. Tamam. Bunu kaldırıyoruz. Şu an asla gözükmüyor biliyorum ama. Bodrum kaçıncı parça? Bir mi? Bir hangisi oluyor ki şu mu? İn bakayım şimdi aşağı. Tamamdır işte yaptık. Çok iyi. Biz her şeyi başarırız, unutmayın. Speed up yapıyor. Speed up yapıyor. Bakın şimdi bakın. Full göstereceğim şimdi size. Abi bakın şu an speed up'ta, şimdi normale dönüyor. Çok iyi. Şimdi speed up tekrar. Beleşe var ya, ben speed up çıkarırım buradan. Dinlersiniz şimdi. Bu da daha hızlı oluyor bu arada. <laughs> Biraz saçmalık ama bu çok iyi. Bu cidden çok iyi. Böyle hadisenin planı alacaksın abi. Speed up açacağım böyle. <laughs> Çok güzel. Bu arada çoğu insandan daha kaliteli reis. Normale geçiyoruz. Çok iyi ya. Harbi ya. Bir de Sezen Aksu'nun plağı var. Onu da çalalım biraz. Bakın bakın bakın. Yemin ederim var ya çok mutluyum. İğrenç bir gün geçirdim ama çok mutluyum. Terapi gibi zaman abi. Terapi terapi. Cidden yemin ederim çok kötü bir gün geçirdim. Geçirmeye de devam ediyorum ama bunlar var ya. Evet, bugün Cinli Köy'deyiz. Kapı açılmıyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Kapının birine şey yap böyle kurgu videosunu tamam mı?
<laughs> Dur reis bir saç.
Herkesin çektiği kurgu videosundan hello. Bizimki hepimizinkinden.
Ama bizim köy bir çek bakayım bizim köy. İyi kurgu köyü.
Hepinizinkin bizimki bir çek. Heh. Yok ya şey Ankara'daki Cinli Köy daha güzel.
Şey. Neydi? O ne lan? Kırmızı kırmızı.
Cin kaç. <laughs> Tamam.
<laughs> Şuraya gidelim.
Sizin çektiğiniz kurgu videolarından daha güzel olacak. Emin olun.
Biz nereye gidiyoruz?
Cinli ev bulmaya.
Bu ev boş mu?
<laughs> Ev boş değil mi?
Bence bu ev cinlidir.
Cinli mi sizce?
Değil tabii.
Cinli misin?
Korkunç duruyor lan bu arada. Akşam gelsem korkarım. Ama şu an akşam değil, no problem.
Ben sabah da korkarım. Evet, şu anda gördüğünüz bu yol Göster lan yolu.
Yol.
Şu yerleşecek bin sekiz yüz yılların başında traktörler tarafından savaş alanına giderken ağır yük tarafından böyle olmuştur.
Abi bilgiyi Flash T V'den mi aldınız?
Evet reis.
Devam edin mesela çiçekler.
Bakın. Çiçeklerse bin dokuz yüzlü yılların başında ekilmiş ve yüz yıl geçse bile ancak çiçek çiçeklerdir. Bakın şu yola bir bakın. Nereye gidiyoruz?
Sen tarihçiye devam et böyle. Bir düşük bütçeli şey çekiyoruz şu an. Garip çiçekler bulur muyuz? Burada var, gel.
Dur gel.
<laughs> Düşük bütçeli gezme turumuza hoş geldiniz. Evet baş.
Lan bu elim.
Lan!
<laughs>
Geri zekalı.
bin iki yüzlerin başında olan şey mi?
Bak pembe çiçekler var. Diken mi bunlar? Çiçek mi? Baksana bir.
Çek çek hemen çek hemen çek.
Bak diken sanki. Bir de bakayım. <laughs> Ama çok güzel gözüküyordu ya.
Evet, şu anda gördüğünüz çek lan tarlayı. Şu anda gördüğünüz tarla. Ne bileyim lan, ekmişler işte bana.
Ya oha. Bak kuraklık işte bu. Kuraklık bunu yapma, vurma da şimdi.
Evet bak buraya sulatmamışlar da.
Ya ciddi bir sorun var abi burada. Kuraklık var. Yürü.
Evet arkadaşlar, şu an prim kasıp çiçek ekiyoruz.
Duyar kasacaksın biraz, evet.
Şu an
Seni bir çekeyim. O tam P P'lik fotoğraf çektim. Tamam, benim mikrofonum da var. Mikrofon tutuyor mu size? Al konuş gel. Konuş.
Soru soracağım bana.
Tamam, ekonomi nasıl?
Ekonomi.
Aa git. Git Musa git. Musa tam kafası kullanacak ya böyle şey oluyor. Gidiyor. Bakın çocukların turnuvasını izlemeye geldik.
Behram'ınki.
Behram nerede? Abi, oo, Behram boyu uzun.
Aa yok yok o değilmiş.
Behram değil mi o? Behram lan?
Bu Behram.
E tamam Behram işte. Hayır, Kevser geliyor. Kevser'e bir alkış. Kevser seni alkışlıyorlar. Ha, bizim tezahüratları yapıyorlar. <laughs> Ya oğlum.
Özür dilemiş mi Rümeysa?
Bilmiyorum. Rabia da tezahürat makine şimdi.
Ecren'im. Ecren'im.
Var var tüm erelmiş. Of of. <laughs> Bir maç oluyor şu an. Kendimi göremiyorum ama olsun. Tezahürat yap lan. Evet, Rabia heyecanla maç izliyor. <laughs> Ben niye böyle izliyorum? Alkışlar. <laughs>
yedi C ile tutmuyorum ama.
yedi C kim, yedi F kim?
Şu yedi C yedi F.
Sıvı atıyor, biz rezil olduk. <laughs> Arkada maçı çeken bir eleman var. Yani biz rezil olduk. Rümeysa çekiyor, Barış'la galiba, ne bileyim. Ama cidden e, YouTube'da babamın kanalında bizi görebilirsiniz. Arkada amele gibi duran bu var. Bir de ben varım. Hadi izleyek.
Ha, nerede?
Bakın Rümeysa çekiyor. <laughs>
Oğlum fotoğraf çekiyor.
İyi iyi. Fotoğraf çeksin.
Of of of. Oy çok güzel döndürdüler. Oy. <laughs> Aha Behrem kızıyor. Şimal bizi doyuruyor. Yemek kalmadı ama. <laughs> Teşekkür ederiz. Ananın ellerine sağlık. Başka bir şey kaldı mı? Kek. Kek. Neyli kek?
Anne içecek mi koydun? O içecek mi? Ne o?
İçecek de mi var? Bu ne lan?
Bu ne?
Bal. Hayır bu ne?
Oha!
Sos var. <laughs> Şimal anne sos koymuş.
Oha! Onu beklemiyordum.
Musa sana doğum günü hediyesi.
Versene bir bakayım.
<laughs>
Sen ne yiyorsun?
Onda yemek bol o yer.
Adam orada krakerle besleniyor. Kıyamam dur.
Reis biz sana börek veriyoruz, almıyorsun ya.
Ya tutuyorlar.
İyi yeme Musa. Al doğum günü pastası al.
Al. Pasta yapamadık kusura bakma. De diyor.
<laughs> Bunu niye koymuş? Bunu neyle yiyelim diye koymuş ki. Ekmeğiniz var mı? Size bir selam ver lan. <laughs> Ekmek var mı ekmek? Sen Şimal'den uzun o. Az onu atsana bir suya.
Toplarınızın ne işi var ya?
Onu at bir suya. Ya da kaykay yapalım orada.
Siyah beyaz efektle çeksene beni. Geriye gidip biraz. Biliyor musun siyah beyaz? O ne?
Selim buradan atlayacak şimdi bakın. <laughs> Uç buradan uç.
Ahmet sen şuradan.
Selim inelim mi lan?
Eskiden yaptım.
Gel.
Lastiğin kepini orada öyle
Aşko kuşko pikniği yapıyoruz bakın. Gecenin ikisinde kek yaptım. Karıya kıza doyduğunuzda söyle size de yapayım.
Ben önce yaptım. Söyle. Şunları göster.
Hı.
Bunlara çok özendim.
Mert için daha çok çilek var. Nasıl?
Sekiz buçuk lira.
Beğendin mi bunları? Ne? Oha.
Çikolatası sekiz buçuk lira.
Beğendin mi? Beğenmedin mi? Aa, beğenmedim.
Beğendim lan. Bok yoğurtlu.
Kapıda kaldık. Sude'nin annesi kapıyı açmıyor. Tık tıklarsan belki de.
Anne. Bir şey diyeyim mi? Bugün kısa kısa videolar alıp YouTube videosu tarzı video çekmemiz yok mu?
Ablanız yapıyor işte babyler.
Var bence.
<laughs> Bas bir de. Bak şunu yapacaksın. Çok az çalıyormuş bu.
Şuraya bırakır
İçeride manyak.
Annenin evinde olduğuna emin miyiz?
kaçalım bence.
Büyük ihtimal balkonda.
Annesi.
Kulağı duymuyor balkonda.
Ben çatalımı çöpe attım az önce. Böyle aynadan görüyorsunuz bunları şu an.
Mal çünkü.
Zengin karı işte.
Ben ne kadar değişik görünüyorum yani ben.
Hayır bilerek şey yapmadım. Poşetimden düşüyordu. Zaten annem bir sürü yeni şey takımı aldı. Ben de çöpe attım. O sırada Sude'nin tepkisi.
Ne?
Annesine söyledim. Anne Ceren çatallarını çöpe attı dedi.
Attı. Ay çok gıdım gözüktü.
Dedim ya, şu betonlardan düşüyordum. Kendimi çektim bir üstüne çıkarken ayağım bir kaydı. Havada böyle barfix çektim.